Mekke-i Mükerreme'ye doğru revan olmuştu ki işte bu yoldan geçiyordu Peygamberimiz Zeyd bin Harise Efendimizle. Sizin yürüdüğünüz yoldan Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam taşlandıktan sonra yürüdü geldi. Hemen şuracıkta Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam düşüp bayıldı. Zeyd bin Harise radıyallahu anh Efendimiz Allah Resulü'nü aldı, şu kayanın dibine, yani şurada görmüş olduğunuz tarihi mescidin içerisine Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı yatırdı. Bak o kayayı görüyorsunuz artık, aşağı doğru inen yan yatmış kaya. Mescide bitişiktir, o camiye bitişiktir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir saat baygın orada istirahat ettikten sonra ayağa kalktı. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın haleti ruhaniyesini bir düşünün. Çektiklerini bir gözünüzün önüne getirin. Siz de onun gibi çekmişçesine dertlenin. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ayağa kalktı. Dua etmek istiyor. Bir kulun Rabbine en yakın olduğu an dua etme anı. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ayağa kalktı, dua edecek ama vücudunda o maddi gücü bulamıyor. Sağ dirseğini Peygamberimiz işte o kayaya yasladı. Onun için buraya Mescid-i Ku' derler. Dirsek mescidi derler. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir dua etti. Hanımefendiler, bu duayı alın, buzdolabınızın üstüne yapıştırın. Girin çıkın, okuyun, ezberleyin. Beyefendiler, masanızın üstüne, aracınızın önüne, iş yaptığınız yerde gözünüzün ucuna koyun, girin çıkın, okuyun, ezberleyin. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında en büyük esrarlı dualardan bir tanesidir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın okuduğu büyük bir hacet duasıdır. on bir cümle, on bir gün boyunca günde on bir sefer oku dertlendiğin zaman. Ne gamın kalır ne kederin, ne tasın kalır ne sıkıntın. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam en sıkıntılı anında okumuştu bu duayı. O güne kadar yaptığı hayatındaki en azim, en büyük duadır bu.
Dua nasıl? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle yalvarıyordu Rabbine. Allahümme ileyke eşku zâfe kuvveti ve qillete hileti ve hevâni alen nâs ya erhamer rahimin. Ente rabbül müstez'ifin ve ente rabbi ila men tekuluni ila ba'idin yetecehhemuni em ila aduvvun mellektehu emri. İn lem yekun bike gadabun aleyye felâ übâli. Velakin afiyeteke hiye evse'u li. E'ûzu binûri veçhikellezî eşrakat lehu'z-zulümât ve saluhu aleyhi emrud dünya vel âhira en tunzile bi gadabek ev yahille aleyye sahatek ve lekel utbe hatta terza ve lekel utbe hatta terza la havle ve la kuvvete illa bik. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bahsettiğimiz ve az evvel de okumuş olduğumuz duada Rabbi Teala Hazretlerine şöyle yalvarıyor. Ya Rabbi, uzattığım elimin havada kaldığını, sığındığım kapıların yüzüme kapatıldığını, insanlar içerisinde hor ve hakir görüldüğümü, gücümün tükenip zaafa düştüğümü ben ancak sana şikayet ederim. Allah'ım sen biçarelerin, zayıfların Rabbisin. Benim de Rabbim sensin. Allah'ım beni kimin eline bırakıyorsun? Beni kime terk ediyorsun? Asık suratlı bir yabancıya mı? İşime karışan bir düşmana mı? Bugün şu Taif'te yaşadıklarım senin gadabından dolayı değilse şayet ben bunu aldırış etmem. Ama senin rahmetin beni bu hale düşürmeyecek kadar büyüktür. Rahmetinden kovulmayı, merhametinden tart edilmeyi ben ancak senin nuruna sığınarak aşabilirim. Allah'ım sen razı oldum diyene kadar kapında kölenim. Sen razı oldum diyene kadar kapında kölenim. Güç ve kuvvet yalnızca sana aittir Allah'ım. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle yalvarmıştı. O sırada esen rüzgar durmuş, öten kuş susmuş. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı gökteki melekler dinliyor. Yapılan dualara gözyaşıyla iltica ediyor. Cebrail Aleyhisselam teşrif etti. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kanlı başını öptü. Ya Resulallah, yanımda bir melek var, müsaade istiyor, sizi görmek istiyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyursun dedi.
Melek geldi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ene melekul cibal kad ba'atheni rabbuke ileyk li te'muraka bi emrik fema şi't in şi'te en utbika aleyhumul haşebeyn. Ey Allah'ın Resulü, ben dağlardan sorumlu meleğim. Bugün Hazreti Allah senin intikamını alacak. Biz onun için gönderdi. Sen ne istersen onu yapacağız. Taş üstünde taş, omuz üstünde baş bırakmayacağız. Taif'i bugün biz helak edeceğiz. Sen yeter ki iste. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki: Bel ercu en yuhricallaha min eslabihim men ya'budullaha vahdeh ve la yüşriku bihi şey'e. Hazreti Allah'tan ben bir şey istiyorum. Sadece bir şey istiyorum. Onların sülbü, onların nesli Hazreti Allah'a inansın, Hazreti Allah'a ibadet etsin de ben başka hiçbir şey istemiyorum buyurdu Peygamberimiz. Allahümme erham ümmeti fe innehum la ya'lemun. Allah'ım ümmetime acı, ümmetime merhamet et. Onlar bilmiyorlar, bilselerdi böyle yapmazlardı Allah'ım. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam duasından sonra dağlardan sorumlu melek Peygamberimizin kanlı ayağını öptü, müsaade isteyip gökyüzüne çekildiler. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buradan ayrıldı. Tam Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam dört gün yaya Mekke-i Mükerreme'ye ulaştı. Nur Dağı'nın eteğine geldikleri zaman Mekke-i Mükerreme'de örfi bir adet var. Mekkeli dahi olsan izinsiz şehirden çıktığın için bir kefil aracılığıyla girebilirsin Mekke'ye. Peygamberimiz hatırlayın, habersiz çıkmıştı Mekke-i Mükerreme'den. Dediler ki ya sana biri kefil olsun öyle gir. Peygamberimiz falanca gelsin buyurdu. Korktu, gelmedi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ikinci gün filanca gelsin dedi. Gelmedi, korktu. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam üçüncü gün Mutim bin Adi'yi çağırdı. O kafirdi ama yüreği mangal gibiydi. Adam gibi adamdı. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı sevip sayardı. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'nin girişinde üç gün aç bekletildi haberini alınca on bir oğluyla beraber Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı aralarına katıp Mescid-i Haram'a ulaştırdılar. Taif'ten çıkalı yedi gün olmuş. Hala sırtı bir yatak görmüş değil. Karnı sıcak bir yemek görmüş değil. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Onu görenler diyorlar ki ey Mutim, Muhammed senin esirin mi yoksa himayende midir aleyhissalatü vesselam? Mutim bin Adi diyor ki vallahi bugün Muhammed bizim himayemdemizdir. Kimse onun kılına dahi zarar veremez. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam vardı. Yedinci günü akşam Mescid-i Haram'ı tavaf ediyor. Kabe-i Muazzama'yı ziyaret ediyor. Yüreği yaralı, kalbi mahzun, gözü yaşlı Peygamberimiz. Eve gidecek, akşam olmuş. Eve nasıl gitsin? Derdine ortak olacak Hatice-i Kübra mı var sanki evinde? Eve nasıl gitsin? Evde yetimleri var. Evde gözü yaşlı müminlerin annesi Fatıma Zehra var. Fatıma benim biricik kızım. Beni bu halde görmesin dedi Peygamberimiz. Babası yaralanmış. Babası bu hale düşmüş. Yüzünde morluklar çıkmış. Fatıma babasını böyle görmesin buyurdu. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Mekke-i Mükerreme'ye ulaştığı o akşam Ümmü Hani annemizin evine gitti. Ebu Talib'in kızı, Hazreti Ali Efendimizin ablası Ümmü Hani annemiz kapıyı açtığı zaman ey amcamın oğlu bu ne iştir? Hiç sorma dedi, hiç sorma. Yatacak bir yerin var mı bana onu söyle. Hemen yatak gösterildi Peygamberimize. Yedi gün olmuş sırtı yeni yatak görecek. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam usulce yatağa istirahate geçtiler. Çok değil, bir müddet sonra gecenin karanlığını delen bir ses. Kalk ya Muhammed kalk! Kalk ey Allah'ın Resulü kalk! Bu gece Rabbin seni çağırıyor. Hazreti Allah seni çağırıyor. Habibi Edibimi Taif'te mi taşladılar? Resulümü Mekke-i Mükerreme kapısında mı beklettiler? Gelsin Muhammed'im gelsin. Kudüs'te yüz yirmi dört bin peygamber bekliyor. Gökyüzünde melekler bekliyor. Allah katında Rabbi onu bekliyor. Cebrail aleyhisselam'dı seslenen. Kalk ey Allah'ın Resulü kalk. Bugün senin yaralarını Rabbin saracak. Bugün seninle Rabbin meşgul olacak. Kalk ya Resulallah kalk buyurdu. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Taif dönüşü yedinci gününde Burak'a bindi, Kudüs-ü Şerif'e gitti. Oradan Miraç hiçbir beşere, hiçbir insana verilmeyen en büyük ihsan Taif dönüşü taşlandığına binaen Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a verildi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a inen Kur'an-ı Azimüşşan öyle buyuruyor Nestaizu billah. Fe inne ma'al usri yusran, inne ma'al usri yusra. Her zorluktan sonra elbette bir bereket, bir rahatlık vardır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Taif'te taşlandı.
Miraçla taçlandırıldı. Taşlanacaksın ki taçlandırılacaksın. Sıkıntı çekeceksin ki cennete gireceksin. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Kudüs-ü Şerif'e gitti. Resulullah Efendimiz Kudüs'e vardıysa, mübarek ayaklarıyla Kudüs şereflendiyse, Kudüs bu kaderini Taif'e borçludur. O gün Taifliler inansaydı burada, Taif bir hicret yurdu olacaktı. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı kucak açacaklardı. Ama bunu Medine-i Münevvere yaptı. Medine-i Münevvere bugün kaderini Taif'e borçludur. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, işte hayatı ondan sonra çok değişti. Taif Peygamberimizin hayatında bir dönüm noktası. Peki Peygamberimiz ne yaptı? Bismillahirrahmanirrahim. فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ عَلَى آثَارِهِمْ اِنْ لَمْ يُؤْمِنُوا بِهَذَا الْحَدِيثِ أَسَفًا. Kur'an-ı Kerim haber veriyor. فَلَعَلَّكَ, ey benim Habibim az kalsın sen bâhi'un nefseke, canına kıyacaktın, intihar edecektin, uçurumdan aşağı kendini atacaktın. Ala âthârihim, onların ardı sıra niçin? İn lem yu'minu bihâzel hadîsi esefe. Şu Kur'an-ı Kerim'e inanmadıkları diye, Allah'a inanmadılar diye az kalsın onların ardından intihar edecektin diyor Hazreti Allah. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dava şuuru böyleydi. Taif'e geldiniz, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı daha iyi anladınız. Nasıl hizmet edilir bunu öğrendiniz. Öyle sıkıntısız, rahat hiçbir şekilde cennete çıkmak yok. Hiçbir şekilde miraca varmak yok. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu bize en iyi şekilde öğretti. İşte karşınızda Allah Resulü'nün baygın yattığı Ku Mescidi. İşte karşınızda Cibril-i Emin'in inzal buyurduğu yer. İşte karşınızda dağlardan sorumlu meleğin teşrif ettiği yer. Burası öyle bir vadi ki kanına Peygamberimiz gözyaşına katıp hacet duasını okumuş. Bize düşen nedir? Gittiğimiz zaman bunu okuyacağız, öğreneceğiz, yeni gelenlere öğreteceğiz. Taif deyip geçmeyin. Bizim çok sevdiğimiz, değer verdiğimiz bir hocamız, abimiz vardı. Ahmet Bey abimiz öyle buyururlardı. Bizim Taif'te ne işimiz var? Taif'i neden önemsiyoruz biliyor musunuz? Bu ümmetin Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan, Taif'te yaşananlardan dolayı bir özür borcu var. Resulümüzün ruhaniyetini taziz etmek için buradayız buyurmuşlardı. Siz neden buradasınız? Ya Resulallah, o gün yanında bulunamadık. Zeyd bin Harise'nin yanında seni koruyup kollayamadık ama asırlar sonra senin yanındayız, senin safındayız ya Resulallah demek için biz buraya geldik.
Hazreti Allah ziyaretlerinizi kabul buyursun. Amin. Rabbim umduğunuza nail eylesin. Amin. Korktuklarınızdan emin eylesin. Amin. Vatanımıza, milletimize, ümmeti Muhammed evladına Amin. Hidayeti kamileler, hüsnü hatimeler nasip eylesin. Amin. Her türlü şer gücün şerrinden Rabbim cümlemizi muhafaza eylesin. Amin. Her ne niyetiniz varsa niyetinizi Rabbim kabul ve makbul eylesin. Amin. Allah rızası için El Fatiha.